Düşünün biraz. Toplum kuralları, ahlak kuralları, din kuralları, geleneksel örf, adet kuralları hep bize iyi insan ol diyor. Peki nedir bu iyi insan olmak? Neyin doğrusunu anlamıyoruz? Nerede hata yapıyoruz? Bu kadar sorun, bu kadar adaletsizlik, bu kadar insafsızlık, bu kadar vurdum duymazlık, bu kadar insanların birbirini kazıklama olayının sebebi nedir? İyi olmak adına neler yapıyoruz? Neler yapmalıyız? Neden iyi olamıyoruz? Annemize, babamıza, akrabalarımıza bilinçaltı travmalarımız ve öğrenilmiş çaresizliklerimiz nedeniyle çoğunlukla hayır diyemiyoruz. Yapsak da diyemiyoruz, yapmasak da diyemiyoruz. Bir türlü hayır demeyi öğrenemiyoruz. Yalan söylüyoruz, dalavere yapıyoruz, üçkağıtçılık yapıyoruz ama bir türlü dürüst olamıyoruz. Onlar üzülmesinler diye, iyi olsunlar diye biz çok şeylerden vazgeçtik. Bizi çok sevsinler diye sürekli kendimizi es geçtik. Kendimizden çalıp başkasına verdik. Peki bu durumda kim alacaklı, kim verecekli? Tabii ki kendinden veren. Gelelim diğer verme konularına. İş yerinden fazla emek verdik, patrona yaranamadık. Sevgilimize, eşimize fazladan emek verdik, onlara yaranamadık. Arkadaşlarımıza emek verdik, onlara yaranamadık. Belki bolca borç dağıttık, geri alamadık. Borç veriyoruz, arkadaşlığımızın bitiş noktasına geliyor. Fedakarlık yapıyoruz, sonunda zarar ediyoruz. İyi insan olmanın kriteri sayılıyor, yapıyoruz ama bir türlü iyi insan olamıyoruz. Hep alacaklı oluyoruz, hep kötü oluyoruz. Oysa ki hiç kimse alacaklısını ne yapmaz? Sevmez. Düşünsenize, birinizin borcunu var. Ödeyemiyorsunuz. Alacaklı insan devamlı sizi sıkıştırıyor. Telefon açıyor, cevap veremiyorsunuz. Her gördüğünüzde mahcup oluyorsunuz. Onu görmek istemiyorsunuz. Okulda öğretmenine bin takla atıyorsun, bir not alamıyorsun ve yine kötü oluyorsun. Daha kaliteli yaşamın bir sır olmadığını bilerek neden yaşayamıyoruz? Birileri, birileri bir şeyleri götürürken biz neden bir şeyin sahibi olamıyoruz? Bilincimiz mi yok, bilgimiz mi yok, birikimimiz mi yok? Peki soruyorum, iyi insan olmanın tek şartı nedir? Neden o kadar veriyoruz ama bir türlü iyi insan olamıyoruz?